Böyle sünger gibi abi.
Alıyorum. Alıyorum.
Çok güzel lezzetli de o. <clears throat> Tamam mı? Onun hiçbir tutamıyor.
Alıyorum babam. Hacı duruyor, ihtiyar biri duruyor kasada.
Şişman.
He.
Ha, ha.
Alıyorum. Hemen çenedekini demiyorum.
Can Bey nasıl patates?
Muhteşem abi.
Kumpir.
Ellerine sağlık.
Ayrancı köyünde.
Vallahi muhteşem.
Patates nerenin? Sivas mı?
Yok.
Ayrancı mı?
Yok ama Havza'nın.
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 Havza'da bile yetişiyorsa patates yani şeye gitmeye gerek yok. Sivas patatesi boşa.
Yok canım, gerek yok ya.
He.
Ali abi tam kıvamda.
Kıvamı güzel. Ama biraz da ketçap olaymış var ya.
On numara olmuş ha.
Ketçap 10 numara.
10 numara.
Kaşardan mı atıyordular içine?
Ali çay nasıl olmuş?
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. <laughs> Ağacığım. Merhaba. Yaşar mı ya? Levent'le YOL hikayesinde köy lezzetleri.
Ayrancı köyü patatesine devam.
He. Ali bir el salla. Kumpirimizi pişirdik, yiyoruz.
Levent abi ben kaçar.
Nereye Ali abi?
Ben gideceğim çarşıya. Hanım da şeye gidecek.
Sevgiyle pişiriyoruz ama bunları.
Ama çok hesaplı orada mal. Şu anda bilmiyorum bak.
Biz de sevgiyle yiyoruz.
<laughs> Siz de sevgiyle.
O zaman çok hesaplıydı ya. Bedava gidiyordu mallar.
Şimdi gidip toplayabilirsin bak bu zamanlarda.
Ya bedava gidiyordu o zaman mal ya Kars'ta. Vallahi paran olacak gideceksin toplayacaksın abi.
Yine aynı.
Ne Ali?
Mal mal.
Ha.
Kars'ta bedava ya. Sen ne diyorsun ya?
Ne?
Burada yani 100 liraya alıyorsan orada kaç alırsın?
Orada 70 alırsın.
Evet, Levent'in evindeyiz.
70'ten de aşağı ne 70'i ya? Ne 70'i ya?
Ayrancı köyünde.
70 ne ya? Vallahi ya 70 ne ya?
Köylümüze bir çay içtik şöyle. Sobada bir kumpir yaptık.
50 de korkma 70 ne?
Patates.
50 ya böyle böyle danalara şöyle danalar toplarsın 50'ye.
Levent'le yol hikayesinde takip edip takipte kalalım. Ayrancı köyünden.
Diyeceğim paran olacak, basıp basıp alacağım.
Paran olacak işte gideceğim oraya.
Vallahi Ali ya.
Adamlar varsa bir adamları var. Adama diyorsun ki bana 50 tane mal topla misal. Adam topluyor ahıra koyuyor yerine kadar veriyorlar. Bak ondan sonra mal tamamlandı mı? Gidiyorsun kamyonu çekiyorsun adam parasını sayıyor alıp geliyor. İstersen adamla beraber geziyor.